Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trigonometride sıralama ile ilgili gerçekten çok güzel bir soru çözmek istedim. Arkadaşlar sorumuz Y K S iki bin yirmi dörtte çıkmış trigonometri sıralamaları ile ilgili belki de, e, son iki üç senede sorulan çok güzel sorulardan biri. Arkadaşlar bu tarz soruları kolay bir şekilde çözmek için sıralama ile ilgili soru pratiğinizin olması lazım. Yani aslında demek istediğim, soru çıktığında sana mesela sin kırkı sormuş. Sin kırkın hangi değere daha yakın olduğunu, tan kırkın hangi değere daha yakın olduğunu bilmen için senin sıralama ile ilgili soru pratiğinin bir tık fazla olması gerek. Peki arkadaşlar, artık Y K S iki bin yirmi dörde giriş yaptık ve iki, pardon iki bin yirmi beşe giriş yaptık ve iki bin yirmi beş öğrenciler için soru çözmeye başlıyorum. Bugün itibariyle bu, bu bizim ilk sorumuz olacak. Şimdi soru çözümüne geçtiğim zaman arkadaşlar, bana demiş ki A, B, C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? A'ya sin kırk, B'ye sekant kırk, C'ye ise tanjant kırk demiş. Arkadaşlar soru çözümünü yapmadan önce birim çemberi üzerinde neyin sinüs, neyin kosinüs, neyin tanjant, neyin kotanjant olduğunu hatırlatmak istedim. Şimdi şu birim çemberimiz olsun. Şöyle bir çember çiziyorum. Arkadaşlar ha, e, hatırladığınız bildiğimiz gibi bildiğimiz gibi çemberin y eksenini pozitif tarafta kestiği kısım artı bir, negatif tarafta eksi bir. X ekseninde artı bir, pozitif tarafta, e, negatif tarafta eksi bir değerini alır birim çember olduğu için. Ben bu birim çemberden merkezden yani orijinden bir yarıçap çizdiğim zaman ve bu açıya bakın birinci bölge için konuşuyorum. X dediğim zaman şurası ne olur? Yarıçap olduğu için şurası da bir birim olur. Arkadaşlar sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. O zaman ben şuraya ne diyeceğim? Şuraya diyeceğim tek şey sinüs x'tir. Peki şurası ne olur arkadaşlar? Şuraya ne demem gerek? Şurası da komşu bölü hipotenüs olduğundan dolayı kosinüs x'tir. Peki tanjant değerim neydi arkadaşlar? Tanjant ise bir x ekseninde bir iki, e, x ekseninde birin olduğu kısımdan y eksenine paralel bir doğru çektiğim zaman bu açının, bu x açımın şu kısmı, bakın şurayı uzattım. Şu kısmı ne olur? Şöyle şuralar daha belirgin yapayım. Şurası tanjant x değerini alır. Burada birinci bölge için bakın birinci bölge için konuştuğum zaman sinüs x değerim şurasıydı. Tanjant x değerim şurasıydı. Her halükarda bakın her durumda birinci bölgede tanjant x uzunluğum şurası iken sinüs x uzunluğum şurası. Yani tanjant x büyüktür. Alta yazalım, sığmadı. Tanjant x büyüktür sinüs x. Yani soruda da baktığım zaman bana A'da sinüs kırkı sormuş, tanjant kırkı sormuş. kırk derece birinci bölgede olduğu için ben aslında tanjant kırkın sinüs kırktan büyük olduğunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Yani aslında C büyüktür A şeklinde bir sıralamayı kesinlikle yapabilirim. Peki tanjant kırk beş değerim neydi? birdi. Doğru mu? Doğru. Üçgenimi çiziyorum hemen. Şuraya kırk beş dedim. Şurası da kırk beş oldu. İkizkenar üçgenden şurası x ise şurası x, şurası x kök iki. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani x bölü x'ten o da eşittir bir gelir. Tanjant kırk beş değerim bir ise tanjant kırk değerim kırk beşten biraz küçük olur. Şuraya sıfır virgül dokuz gibi bir değer, ortalama olarak sıfır virgül dokuz gibi bir değer veriyorum. Şimdi arkadaşlar sekant kırkı bulmak için ne yapmalıyım? Sekant kırk neydi arkadaşlar? Sekant kırk bir bölü, önce onu söylemeden önce şurada e, sekantı tartışalım biraz. Sekant x ise bir bölü kosinüs x'ti. Doğru mu? Evet. Şimdi o zaman sekant kırka ben ne derim? bir bölü kosinüs kırk derim. Peki kosinüs kırk neydi arkadaşlar? Kosinüs kırk, şöyle bir ortalama değer hesaplıyorum. Kosinüs kırk beş üzerinden hesaplayacağım arkadaşlar. Ee, şöyle düşünün. Kosinüs otuz neydi? Kos otuz. Ezbere bilmiyorsam hemen üçgenimi çiziyorum. otuz, altmış, doksan. otuzun gördüğü bir ise doksanın gördüğü ikidir. altmışın gördüğü ise kök üçtü. Kosinüs değeri neydi? Ee, komşu bölü hipotenüs. Yani kos otuz kök üç bölü iki olurken kos altmış ne olur? bir bölü iki olur. Kos kırk nerede arkadaşlar? Tam bu ikisinin ortasında değil mi? Evet. Peki bu sıfır virgül beş derim ben bunu. Burası ise e, kök dört iki eşit olur. Birden biraz küçük bir değer gibi sıfır virgül sekiz diyebilirim. Peki kos kırk ne olur? İkisi arasında bir değer seçiyorum. Ortalama bir değer seçiyorum. sıfır virgül mesela yedi dedim. Burası fark etmez arkadaşlar. Kos kırk birden küçük bir değer olduğu için, yani aslında bu sıfır virgül dokuz da olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Ama birden küçük bir değer. O sıfır virgül dokuz değildir çünkü buradan küçük olmak zorunda. Ee, sıfır virgül yedi gibi bir değer olsa her halükarda şurası kos kırk, şu kısmım birden küçük bir değer olduğu için, bakın bir, kos kırk birden küçük bir değer olduğu için zaten sinüs ve kosinüs değerlerim her zaman bir ile eksi bir, eksi bir aralığına gelir. Yani aslında eksi bir, bunu zaten trigonometrinin en başında söylüyoruz. Kosinüs x küçüktür bir. Yani eksi bir ile bir de arasında bir değer alır. Ben burada kos kırka birden küçük bir değer dediğim için Bu birden küçük olduğu için payım da bir, paydam da birden küçük bir değer olduğu için aslında bunun sonucu birden büyük bir sonuç gelir. Yani aslında bir virgül iki gibi bir değer gelebilir. Şöyle düşünün. Ee, genişletelim. iki bölü iki cos kırk diyelim. Şurası beş, beş bölü beş cos kırk diyelim. Cos kırk sıfır virgül sekiz olduğunu varsayarsam beş bölü dört gelir. Yani ne gelir arkadaşlar? bir virgül yirmi beşe çarparsam bir virgül yirmi beş gelir. Yani bakın burada birden büyük bir değer gelir. Bu zaten pay ve payda da e, ilk başlarda temel sayılarda çözdüğümüz soru çeşitlerinden biri. Şurası birden küçük olduğu için bir bölü birden küçük bir değer sonucum birden büyük bir değer olur. O yüzden sekanta ben birden büyük bir değer derim. Ve aslında ben burada tan kırka ne demişim? Bakın sıfır virgül bir. E ben burada sekant kırka ne dedim? Birden büyük bir değer olduğunu biliyorum. Tan kırk birden küçük bir değerse sekant kırk birden büyükse o zaman burada da ben B büyüktür tan kırktan, yani sekant kırk tan kırktan büyük dediğim için B büyüktür C derim. Sorunun en başında da C büyüktür A demiştim. Sonuç olarak B büyüktür C, C de büyüktür A'dan. Yani cevabım Bursa gelir. Arkadaşlar sorumuz gerçekten e, çok güzel bir soruydu. Burada sizlere biraz uzun bir video olmuş olabilir ama en iyi şekilde anlatmaya çalıştım. Şurada e, cos kırkın birden küçük bir değer olduğunu, bir bölü birden küçük bir değerin bileşke kesir olup birden büyük bir değere eşit olduğunu biraz uzun anlatmış olabilirim. E, tüm arkadaşlarımızın anlaması için biraz uzun çektim videoyu. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar İnşallah istediğiniz gibi bir çalışma sonucu Y K S iki bin yirmi beşte istediğiniz sonuçları elde edersiniz. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.